Evet. Hastanede yazmıştım bunu ben, biliyorsun. Hastanede yazmıştım. Bahtımın yazısını kan ile yazdım ben. Evet. Hastanede yazmıştık işte. Yani yaklaşık 150'ye yakın eser yazmıştım orada. Birkaç tanesi profesyonellik olarak girdi. Bir tanesi işte kör bıçaktı, diğeri yangınlardayımdı, yürektesindi. Bir tanesi. Ama keşke diye hiçbir şey söylemedim bu zamana kadar. Fakat yaşanması gereken şeyler varmış. Garip bir şey. Ben bütün bunları bilmeden hissetmişim sanki. Duymadan, görmeden.
Evet. Evet.
Hayatımdaki en önemli bir şeyi kaleme almışım, yazmışım, işin garibi bir de müziğini yapmışım. <sighs> Yaşanması gereken şeylermiş demek.
İşte o da ayrı bir imtihandı.
Evet, evet, ayrı bir imtihan.
Evet.
Her şeyi göstermiş aslında Cenab-ı Allah bize hasta hastane odasındayken yani.
Ya.
Ve dökmüş bu gariban Murat kağıda kaleme, Hasan'dan olma, Hatice'den doğma basit bir kul olarak dökmüşüz kağıda ve ne olduğunu hiç bilmeden zavallı bir şekilde gariban bir halimizle anlatmışız aslında kendimizi kendimize. Eyvallah. Bahtımın yazısı kan ile yazdım ben, gönül yarasını kör bıçakla kazdım ben. Bahtımın yazısını kan ile yazdım ben, gönül yarasını kör bıçakla kazdım ben. Giden sevgilinin arkasından ağlama, ellerin yatağını sakın ha senin sanma. Kendi ellerinle yaralarında ağlama. Sen ol Allah'ın da, başkasına yanma. Giden sevgilinin arkasından ağlama, ellerin yatağını sakın ha senin sanma. Kendi ellerinle yaralarını ağlama. Sen sen ol Allah'ınla, bir başkasına.